Risale-i Nur bir iman dersidir ve imanın kuvvetli olmasıyla bütün problemler çözülmeye başlıyor. Niye? Bir insan birisini aldatıyorsa, harama bakıyorsa, yalan, gıybet söylüyor, konuşuyor, yapıyorsa, iftiralarda bulunuyorsa mesela, insanları aldatıyorsa, ibadetini eksik yapıyor hatta yapmıyorsa, bütün bunlar nereye dayanıyor? İmanın zayıflığına veya imansızlığa dayanıyor. Mesela diyor ki ben bundan dolayı bütün mesaimi iman üzerine teksif ettim, odakladım diyor. Yani bütün hissimi, vaktimi fokusladım adeta. Dolayısıyla yani bu açık saçıklık dediğimiz hakikaten büyük bir bela. Yani ehli imanım ben elhamdülillah diyen ailelerin çocukları, gençleri bile çok ciddi manada açık saçıklığa, günahlara rahat girmeye, insanların bu manadaki dengesini bozmaya yönelik bilsin bilmesin, bilerek bilmeyerek, o bizi ilgilendirmez. Ama tahrip çok büyük. Bir insan bilmeyerek birisini öldürebilir mi? Evet. Bir insan istemeyerek birisine zarar verebilir mi? El cevap evet. İstemeyerek yapması belki hafifletir ama bir vaka var, zarar vermiş. Bir vaka var, öldürmüş adamı yani. Dolayısıyla bununla alakalı başta iman esasları. Yani Allah'ın her yerde hazır ve nazır olduğunu bilen bir insan günahlara daha hassas olur. İsyanlara daha hassas olur. Onun için elimizden geldiği kadar biz imanla, iman eserleriyle imanımızı kuvvetlendirmeye çalışacağız. Bu bir yönü. Allah'a iman, ahirete iman, ilahi. İki, elimizden geldiği kadar bu konuyla ilgili bilgilenmek ve bilgilendirmek manasında. Yani hem kendimiz bilgi sahibi olmaya çalışacağız, hem de başkalarını da bilgilendirmeye çalışacağız. Yani anlatacağız, uğraşacağız. Bunları yaptıkça inşallah açık saçıklığa karşı kendimizi muhafaza edeceğiz. Üç, Kur'an-ı Kerim'de önce erkeklere bakmayın diyor, sonra kadınlara da zinetlerinizi kapatın diyor. E bu ifadeye baktığımız vakit ne demek? Dışarısı ne olursa olsun sen kendini muhafaza edeceksin. Yani yağmur yağıyor, e ben de ıslandım deyip ağlamak olmaz. Yağmura bir çare bulacaksın, ıslanmaman gerekiyorsa. Yangın var deyip oturup ağlamak ve kendimizi yangına teslim etmek olmaz. Çırpınacaksın, yangından nasıl kurtulacağım diye. Bazen bakıyorsun ki yedi sekiz kattan kendilerini atan insanlar var. Ya nasip belki kurtulurum diye. Bu adam ölürse şehittir, onu bilmek lazım. Niye? Yangından kendisini kurtarmaya çalışıyor. Manevi yangın var. O maddi yangından düşüyor ve kendini korumak için uğraşıyor. Ölürse şehittir. Sakat kalırsa inşallah günahlarına ciddi manada kefarettir. Yanan evi inşallah sadaka hükmündedir. Depremde de üstadımız bunu anlatıyor. Ama burada öyle bir yangın var ki yangın olduğunu bilmiyoruz. Kabul etmiyoruz hatta. Yanıyoruz, pişiyoruz, ondan sonra mahvoluyoruz, kömürleşiyoruz. Yine farkında değiliz. İşte hem kendimizi uyarmak hem de başkalarını ikaz etmek manasında ciddi bir imana ihtiyaç var. Dolayısıyla biz bizi cehenneme götürecek, bizi ebedi azaba götürecek, bizi Allah'tan uzaklaştıracak olan bu gibi günahlara elimizden geldiği kadar göz kapaklarımızı kapalı tutmak suretiyle, gözlerimizi e, haramlardan uzaklaştırmaya gayret etmek suretiyle kendimizi muhafaza etmeye çalışacağız. Bu da bir imanla olur yani. Bir insanın aklı varsa yangının yangın olduğunu bilir, kaçmaya çalışır. Hayvanlar da öyle. Aklı olmadığı halde şuuru var kendilerine göre. Ama enteresan, haramların her şeyine dalıyoruz ama haram olduğunu ya da bizi cehenneme götürecek bir manevi ateş hükmünde olduğunu bilmiyorsak ya da kabul etmiyorsak, işte burada bir iman problemi var yani. Ahirete olan iman, Kur'an'ın ifadelerine olan iman, Allah'ın her yerde hazır ve nazır olup bizi gördüğüne olan iman ya da Allah'ın bizden şöyle bir şey isteyip biz Cenab-ı Hakk'ı bu noktada rızasından ayrılacak şekilde yapmamamız lazım demek bir imandır. Bunu yapmadığımız vakit imanda ciddi manada problem oluyor. Açık saçıklığın da bir şey bu. Risale-i Nur'a biz mesela yirmi dördüncü lema, Tesettür Risalesi. Bunu hanım kardeşlerimiz okuduğu gibi erkeklerin de okuması icap ediyor. Sadece kadınlara okutun, onlar kapalı olsun. Bir erkek eğer namus problemi, iman sıkıntısı varsa kapalı olana da şehvetle bakabilir. Demek ki mesele iki taraflıdır. Hem hanım kardeşlerimizin ciddi dikkat etmesi ve e, giyimine, kuşamına ciddi manada sahip çıkması. Bu taraftan da erkeklerin de kuvvetli iman sahibi olup e, elinden geldiği kadar dışarıda her türlü insan, her türlü günah, her türlü kadın, her türlü manevi ateşler, azaplar şunlar olabilir. Buna karşı da bir erkek, bir mümin erkek Allah'a sığınırım deyip kendisi ne yapacak? Gözünü onlardan sakınacak. Sadece bu değil, gıybetten kendisini sakınacak. Hep iman yani. yirmi dördüncü lema bir. İkincisi takva ve ameli salih dediğimiz mektubu ciddi manada tetebbü etmek. Üçüncüsü kadınların içtimai hayatla ilgili İslamiyet'in verdiği hükümleri iyi bir şekilde bu manada. Hani ilim öğrenmek farzdır deyip farzı yapmaya çalışayım derken hem o farz acaba o farz mıdır? Ona bakmak lazım. Hem de bunu yaparken ciddi manada hem harama girmek hem birilerini harama sokmak gibi bir vaziyet olabiliyor. Dolayısıyla bir mümin erkek, bir mümine hanımefendi kardeşimiz bu gibi şeylerde ciddi manada dikkat etmesi icap eder. Evet.